Merhaba arkadaşlar. Analitik geometri ile ilgili sorular çözeyim ve siz de buradan vizyonunuzu genişletin, bakış açısı elde edin. <clears throat> Arkadaşlar matematiğin öğrenme aşaması sancılıdır. Ama ondan sonrası yani yaşadığınız süre boyunca unutulmaz kalıcılığa sebep verir. Bu gündelik hayatta da öyle değil mi arkadaşlar? Yani bir yere ilk kez gidildiğinde, bir telefonu ilk kez kullanıldığında, yani hemen hemen her alanda bir şey ilk yapma, uygulama bir kişiyi zorluyor. Ama işte siz bol tekrar çözeceksiniz, soru üzerinden öğreneceksiniz. Ben de ona keza öğretmen olarak ben ve öğrenci olarak sen de sabır olacak. Bu işin anahtarı sabır arkadaşlar, tamam mı? Şimdi orta nokta hatırlatarak gidelim. Arkadaşlar ister siz bunu sayı doğrusu çizer, işte bu iki noktaya eşit uzaklıkta noktayı buluruz. İsterse formül neydi arkadaşlar? Noktaları topla 2'ye böl. Tamam mı? Yani eksi 7 artı 9 bölü 2. Ondan sonra buradan 1 galiba, değil mi? Şunu da yapabilirdik. Şunu da yapabilirdik. Değil. Mesela diyelim ki bu aklımıza gelmedi, değil mi? Mesela D noktasının 9'a mesafesi 7 birim iken eksi 7'ye mesafesi 9 birim. O zaman D değil. Böyle şıkları deneye deneye de gidebilirdik. Mesela 1'i kontrol edelim mi? 1'in 9'a olan mesafesi 8 birim. Eksi 7'ye olan mesafesi de 8 birim. Yani bu şekilde de soruyu çözebilirdik. Soru güzel bir soru. Diyor ki BC kenarına ait kenar ortay uzunluğu. Şimdi gençler buyurun A, B, C. Şimdi kenar ortay neydi? Bak çok güzel. Yani bunu bu ismi Atatürk mü verdi sonradan? Galiba Atatürk verdi. Bak şimdi kenarı ortalayacak. İşte kenarı ortaladım bak. Tamam mı? Şimdi işte eksi 1'e 2. Ondan sonra burası ne? 3'e 4. Ha, ben bir orta noktayı bulacağım o zaman. Gençler orta noktayı nasıl buluyordum ben? Absisleri topla 2'ye böl. Ordinatları topla 2'ye böl. Hadi buyurun.
Apsis 3 eksi 1 bölü 2, ondan sonracıma 4 artı 2 bölü 2. Tabi canlar 2 bölü 2'den 1 geliyor. 6 bölü 2'den 3 geliyor. Şimdi bana diyor ki kenarortay uzunluğunu bul diyor. Bu arada A noktasının koordinatları da 1'e 2. Senin kenarortay dediğin şurayı bulacağız. Ha, gençler. Şimdi bak şöyle uzaklığın ikinci kuvvetini ben nasıl buluyordum? Apsisler farkının karesi, ordinatlar farkının karesi. Şimdi apsis 1, 1. Demek ki farkını alacağım karesi. Ordinat 3'e 2, 3 eksi 2 karesi. 0 gelecek, 1 gelecek. Bir şeyin karesi 1 ise kendisi de 1'dir o zaman. Tamam mıyız canlar? Yani doğru cevap Adana. Güzel. Konu tekrar ede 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 ede. Şimdi bu ne diyor? Dördüncü bölgededir diyor. Buna göre P'nin alacağı tam sayı değerler toplamı. Arkadaşlar bunları size ödev olarak atacağım. Oradan da bunları ondan sonra yapabiliyorsanız bir çıktı alıp hem yani kaleminiz sorudayken videoyu izleyip durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Tamam mı? Şimdi nokta dördüncü bölgede ise birincisi pozitiftir, diğeri negatiftir. Bir şey pozitif demeyi daha bir açalım. Yani sıfırdan küçüktür. Bir şeye negatif diyorsanız aynen sıfırdan küçüktür. Bir şeye pozitif diyorsak sıfırdan büyük. Pozitifin anlamı bu. Negatif diyorsak negatifin anlamı da sıfırdan küçük. Tamam. Şimdi o zaman P eksi 5'ten büyük. Normal denklem gibi çözüyoruz. Evet, 3'ü diğer tarafa attım. Her tarafı da 2'ye böldüm. Bu da bu. Şimdi ikisini birleştirirsem, şimdi üst sınır 3 bölü 2. Ya alt sınır, o da eksi 5. Bu kimleri alıyormuş o zaman? Kimleri alıyormuş o zaman? Eksi 4'ü alırım. Eksi 3'ü alırım. Eksi 2 alırım. Eksi 1'i alırım. 0 alırım. Şimdi bu vatandaş 1,5. O zaman 1'i de alırım. Ne diyor? Topla diyor. Ha, tamam, toplayalım.
Canlar şu 0, şunlardan 0 gelecek. Diğerlerini topladığımda da eksi 9 gelecek. Evet. İkinci bölgede demesi arkadaşlarım birincinin negatif, diğerinin pozitif demek. Bir şeye negatif neden deriz? Sıfırdan küçük olduğu için. Bir şeye pozitif niye deriz? Sıfırdan büyük olduğu için. Ondan sonra denklem gibi harf yalnız kalıyor. Ve her tarafı da 2'ye bölersem eksi 2'den büyük oluyormuş. Buraya bakalım. Harf yalnız kalsın. Bu da bu. İkisini birleştireyim. Nasıl birleştireyim? Üst sınır 4, alt sınır eksi 2. Toplamı diyor. Eksi 1'i alırım. 0, 1, 2, 3. 4'ü almam. Eksi 2'yi almam. Ondan sonra işin içine toplama girince bunlar yine 0. Şurası bana 5'i verecek. Tamam mıyız? Evet, ne diyor burada? Evet, ne diyor burada? Şekilde dik koordinat sisteminde bak okuyalım. Ne diyor? Eş basamaklar çizilmiştir. Buna göre B köşesinin koordinatları nedir diyor. A 2'ye 4 iken. Bak şimdi. Tamam mı? Şimdi şöyle, şöyle, aynen. Bu adam 2'ye 4. Ha, yataydaki her bir değer 1'e karşılık iken dikeydeki her bir değer aslında 2'ye karşılık. Ondan sonra 4, 6, 8. Tamam mı canlar? Ondan sonra burası 10. Burası 12. Şimdi gelelim yataya. 2, 3, 4, 5, 6. Ha, tamam. Yani bunu birleştirirsem 6'ya 12 oluyormuş. Güzel. Diyor ki şimdi arkadaşlar burada iki aşamalı var. Önce orta noktayı bulacağım. Sonra bulduğumun orijine uzaklığına bakacağım. Orta nokta, yani orta nokta neydi o? Absislerin toplamı 2'ye bölümü, ordinatların toplamının 2'ye bölümü.
Arkadaşlar biz noktayı bulacağımız zaman iki değer olması gerekiyor. Bu iki değeri virgülle ayırıp parantez içine almamız gerekiyor. Tamam mı? Uzaklıksa Pisagor teoremi ile elde edilen sonuçtur. Tamam mı? Ya da cetvelle ölçülen sonuçtur. Şimdi gelelim. Evet. Şimdi bunlar apsise apsis, ordinata ordinat. Hadi buyurun. 2 eksi 4 bölü 2, 5 artı 3 bölü 2. Tabii eksi 2 eksi 1, 8 bölü 2 4. Şimdi arkadaşlarım yanlış çizdim. Şimdi onu nasıl düzeltebiliriz? Ha tamam. Burası 4 birim olsun. Tamam mı? Burası y olsun. Burası x olsun. Burası da eksi 1 olsun. Bak benim noktam burası. Tamam mı? Ve uzaklık dediğim şey bunu istiyorum ben. Onu ben nereden bulacağım? Pisagor teoreminden bulacağım. Yani nerede o? Başka bir kalem alayım. Şurası 1 birim. Burası da 4 birim. İşaretine bakılmaksızın. Yani uzaklık 1'in karesi ve 4'ün karesi. Tabii ben onu 17 buluyorum. İkinci kuvvetten kurtulmam için de kök 17'ye geçiyorum. Bu kadar. Peki. <clears throat> Diyor ki ABC noktaları koordinat doğrusu <clears throat> üzerinde olmak üzere. Tamam. B eksi 5 uzaklık 4. <clears throat> C noktası A ile B'nin orta noktası ise X'in alacağı değerler. Arkadaşlar şimdi bu cep telefonu çekerken biraz daha büyüttü. Dolayısıyla yanlardan biraz kesti. Dolayısıyla ben bunu ödev olarak atacağım zaman siz bunun çıktısını alabiliyorsanız daha güzel olur. <clears throat> Ya da biraz küçülteyim mi? Tamam. Şimdi <clears throat> şunu yapacağız arkadaşlar. A ile B'nin A ile B'nin ortasında C varmış. Tamam mı? Bunun A ile B burası eksi 5'miş. Tamam. Ondan sonra burası x eksi 2'ymiş. Ve evet. Tam burası 4 ise o zaman kaç kaç diye bölecek? 2 2 diye bölecek. Tamam mı? 2'ye 2 diye bölecek. Şimdi arkadaşlar bu uzaklığı ben nasıl buluyordum? Bu uzaklığı ben nasıl buluyordum? B'nin değerini önce yazıyordum. Sonra x'in değerini yazıyordum. Değil mi? Evet. Ve ben bunu 2'ye eşitliyordum. Tamam mı gençler? O zaman bana neyi verecek bu? O zaman bana neyi verecek bu? Eksi 5 eksi x artı 2 ve 2. Tabii bunlar ikiler birbirini götürdüğü için x buradan eksi 5 geliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun ikinci durumu var mı hocam? Bunun ikinci durumu var. Bunun ikinci durumu var. O da şu. B burada olup C burada olup A burada olabilir. Tamam mı? X eksi 2 eksi 5. Ve tabii bu uzaklık değişmez. Bu sefer CB dediğim şey önce C'ninkini yazacağım. Eksi deyip X B'ninkini yazacağım ve 2'ye eşitleyeceğim. X eksi 2 artı 5 ve 2. Ne geldi buradan? 3 yani eksi 1. X değerlerin çarpımı da 5 bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> bu tarz sorularda ters köşe olabiliyoruz. Yani arkadaşlar bunu ben sonra özel soru diye geçeyim. Şimdi ben şeyi çözmek istiyorum. İşte nokta kaçıncı bölgededir? İki nokta arası uzaklık, noktanın orijine olan uzaklığı ve ağırlık merkezi. Bunda ne var? Belli bir oranda bölme var. Bunu sonra çözeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu sonra. Şimdi 9. soruya geçelim. <clears throat> Koordinat düzleminde noktanın x ekseni olan uzaklık A, y ekseni olan uzaklık B. Şimdi arkadaşlar birçok öğrenci matematik sorusunda öğretmenin kurduğu cümleyi hatırlamaya çalışıyor. Defter sayfasını hatırlamaya çalışıyor. Biz şunu yaparak da bilgiyi hatırlayabiliriz. Hakikaten de Koordinat düzleminde 2'ye 3 noktasını alayım. Bu noktanın bak bu x ekseni, yani x doğrusu, bu da y doğrusu. Y'ye bu nokta ne bu arada? 2'ye 3. Bu adamın y'ye olan uzaklığı 2 birim, yani apsis. Noktanın x'e olan uzaklığı da ordinat. Tamam mı? Şimdi bana ne diyor? X'e olan uzaklık bana ordinatı verecek. Y ekseni uzaklık da apsisi verecek. Şimdi canlar, bir şeye biz uzaklık diyorsak eksi 5 olmaz o. Önüne eksi gelir, pozitif olması lazım. Tamam mı? Burada 3, yani 8 birim arkadaşlar. Şimdi diyor ki şöyle yapalım aynen. B noktası diyor A ile C arasındaysa diyor. Arkadaşlar bu iki pozitif tam sayı arasındaysa ben bunu rahatlıkla bu şekilde yazabilirim. Şimdi ne yapayım? 3'ten kurtulmak için her tarafa 3 ekleyeyim. 2'den kurtulmak için de her tarafı 2'ye böleyim. Tamam mı? X'in tam sayı değeri de 5'miş arkadaşlar. Eksenlere uzaklıkları eşit olduğuna göre arkadaşlar bir bunlar birbirine eşit olabilir. Bir de hani biri 5 iken diğeri eksi 5 için de aynı sonuç geçerli. Yani biri diğerinin eksilisine de eşit olur. Tamam mı? Şimdi ben bunu çözmek isterken şimdi K'yı diğer tarafa atın. K'yı 5 buluyorum. Buradan yaparsam eksi 2K artı 3, K artı 2, 3K eşittir 1, K eşittir 1 bölü 3. Hangisi var? 5 var. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar bunu sonra, bakın bunu sonra çözeceğim. Tamam mı? Noktalar arasındaki uzaklık.
Noktalar arasındaki uzaklığı bulacağız. Neydi arkadaşlar? Uzaklığın ikinci kuvveti apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi. Apsis, apsis, ordinat, ordinat. Buyurun. Eksi 1, eksi 2. Tamam. Buradan ne geliyor? 3, eksi eksi 1. <clears throat> Arkadaşlarım burada 3'ün kare eksi 3 yani 9. Burada 4 karesi 16. 25 buluyorsanız o 5'e karşılıktır arkadaşlar. Diyor ki A noktasının apsisi eksi 1, B'nin ordinatı eksi 2. Arkadaşlar buranın ordinatı eksi 2 ise x ekseni buradaymış. X ekseni burada olacak ki işte ordinat eksi 1 eksi 2 olsun. A eksi 1 ise Y de şuradan geçecek. Ta şuradan geçecek bak. Evet. Orijinden ne diyor? Orijinden kök 5 birim uzaklıktaki noktalar. Arkadaşlar kök 5'i tamam mı? Kök 5'i 1'e 2 ile elde ederiz. Bu çok soru çözmeyle alakalı arkadaşlar. Tamam mı? Ya da bak burası bir birim. O zaman F olan şıkkı elersiniz. Yani böyle de yaparsınız arkadaşlar. Sıkıntı değil. Mesela E'nin 3 birim uzaklığı var. Buradan da bunu götürdünüz. Doğru cevap Bolu. Hani buradan da gidebilirsiniz. Tamam mı? Yani 1'e 2. 1'e 2. 1'e 2 kim var? 1'e 2 ya da 2'ye 1 fark etmez. D'nin ve C'nin noktaların orijine uzaklığı kök 5 birim arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki noktalar diyor birbirine eşitse diyor. Tamam. Aynen. X'in alacağı değerler. Şimdi şöyle bu noktanın uzaklığı kesin. Ne o? 2 eksi eksi 6. Şimdi arkadaşlar bu C noktası 15'ten küçük de olabilir.
C noktası niye böyle yapıyor? C noktası 15'ten büyük de olabilir. O zaman x eksi 15 diyeceğiz. Ama burası yine değişmeyecek. Tamam mı? Şimdi burası 8. 15 eksi x. Tamam. Yani x eşittir 7. Buraya bakalım. Burası yine 8. X eksi 15. X eşittir 23. Evet. Toplamı 30. Şimdi diyor ki tamam. Aynı doğru üzerinde ne diyor? Aynı doğru üzerinde bulunan iki ev arasında C noktası olacak şekilde havuz yerleşti. Bu gene belli noktada bölme sorusu. Bunu gene sonra çözeceğiz arkadaşlar. Peki. Noktaların doğrusal olması arkadaşlar bu bir eğim sorusu ama buna da sonra diyelim arkadaşlar. Şimdi tamam, bak şimdi. Diyor ki bu çok güzel oldu. Yukarıda verilen diyor ikinci bölgede. Asıl buna odaklanacağız arkadaşlar. Bu adamın ikinci bölgede olması demek, tamam mı? Bunun negatif, bunun pozitif olması demek. Tamam. Bir şeye Allah Allah. Şöyle yapalım. Bir şeye negatif